Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeniden dön dönüyorum. Bunun mesajını vermek için bu videoyu e, çekiyorum. E, yeniden videolarımız gelmeye başlayacak. Yani bu bir yani çağrı gibi bir şey olabilir. Yeniden her gün iki tane video atabilirim. Her dakika çekeceğim artık, işim yok, gücüm yok. Okula gidiyorum fakat e, yani yapacağım bir şey yok. Yani canım sıkıldığında, okuldan geldiğimde iki tane video çekebilecek kadar vaktim var. Tabii ödev, ödev falan olmazsa. Yani ben dedim şöyle bir video çekeyim. En azından ee, nasıl diyeyim? En azından bir duyuru gibi bir şey olsun. Yalnız bunu kullanmayacağım. Money, money tam şimdi söylemeyeceğim. Zaten altta yazıyor. Yani şu tarafta. Siz de şu tarafta bir yerde yazıyordur. Yani bu kadar. Söyleyeceklerim bu kadardı. Bunu kullanmayacağım. Yani kötü. Yani kötü demeyeyim de güzel aslında. İndiririm ama kullanmam. Peki. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Ee, bu sadece bir yeniden videolar geliyor videosuydum. Ben sadece böyle duyuru amaçlı yapıp yap yaptım ya. Yaptım. Şöyle bir şunlara bakıyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar. Beğenmeyi, abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye.